Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir tane oyun buldum.
Tek okla vurur muyum peki?
Bunu mu oynayacağız?
Aha, vurdum lan. Sayılıyor değil mi bu?
Bak.
Sayılıyor harbiden.
Lan nasıl yapacağım onu?
Ha, çok iyi. 4 tane anladım abi.
Bir tanesi tuzaklı diye düşünüyorum.
Of of, bugünün ganimeti de bayağı iyi bu arada. Toplamda açabileceğim 27 bloğum oldu. Aa, blokların bir kısmını tarlam için kullanacağım.
Abi! Ben böyle oyunun anasını bacısını bak.
Bir kısmını da kale olmaya çalışan taş base'imizde kullanabilirim sanırım.
Bak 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 bak. Bir 3 4 oyun şeyin geçti. Ulan şeye bak.
Şimdi geri kalanını da madende kullanacağım gibi duruyor. Hala bayağı var çünkü.
Ay bak piçe bak, görüyor musun piç?
19 tane ilerleyebileceğim yer var. Şu lava doğru gitsem bence fena olmaz.
Amına kodumun çocuğu, az önce oradaydım ya.
Lavı kaparsam... Aslında kapamayalım da onu alalım.
Piç. Bir tanesi şimdi dikenli olacak diye altıma sıçırdı.
Sınırlandırayım lavı. Hop. Oo, geliyorlar buradan bayağı bu arada. Şuradan gidelim.
Oh!
Tam 111 blok açtık şu ana kadar.
Bu ne oğlum ya? Ne bok olduğunu bile çözemedim.
Şunlar var. Ha, dur bunları da alalım. Biraz daha aşağı inmeye devam mı etsek acaba?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Amına koyayım ben burayı.
Aha, elmas. Çok iyi.
Nasıl yapıldığını biliyorum ki.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Gayet yeterli abi.
Senin ben kafanı sikeyim.
İyi iyi. Bak tekli çıkmıyor en azından.
Ne kodumun çocuğusun.
Aha. Mineshaft. Güzel yerde başladık ha.
Ya ne yapmamı gerek?
Madeni var, mineshaft'i var. Ama mineshaft'ten ilerleyemeyeceğiz gibi duruyor. İlk hatunumuz. Buraya da bakarız daha sonra.
Eline silah verildikten sonra birini vur vur denilen o düşmanı vurma.
Etrafımızı açtıkça. Bizim bu madeni güzel bir merdiven yapmamız lazım. Böyle olmaz mı?
Sigma bu.
Hı, sonunda. Base'e çıkmamla eşyalarımı bırakıp hemen ending taktiğine devam ediyorum.
Ben ne bu saçma gerizekalı mıyım ben?
Ve gündüz olunca da balıkların benden korktuğu nehirde tekrardan bir şansımı deniyorum.
Lan!
Gel gel gel.
Bunu ne yapacağım? Hangi tarafa gidiyor?
Ay ya. Oo.
Amına kodumun piç.
Uçuşu gördünüz mü abi? Böyle bir topuk yok. Ya bak sana da vuruyorum. Ha bak sen o kadar uçma.
Arkadaşlar bunlar bizi kovalayacak diye biliyorum.
Hayır, ıskaladım. Tamam. Bir tane geldi.
Nasıl?
İşte bu. Gel sen de.
Bir tarafta. Nasıl?
İşte bu. 3 tane mürekkep balığı da 1.
Bir yandan o çıkar, bir yandan o çıkar.
Artık şu tarla görevini de bitirme zamanımız geldi gibi.
Aa, zıplamadan nasıl geçeceğim lan?
O yüzden şu blokları şöyle iyice açıyorum. Büyüyen ekinlerimizi de kırıp bunları ekiyorum.
Böyle.
Bu şekilde tarla görevini de tamamlamış olduk.
Bir. Ben binizde ana na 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 dön.
Sırada en çok acı çekeceğimiz görev iki hayvanı bulup base'e getirmekte. Hayvanları aramaya başlamadan önce onları yerleştirecek bir yer yapmam gerekeceğinden base'i biraz daha genişletmeliyim.
Kesin burada tuzak var Allah aşkına. Ben demedim mi?
Of of of, zombilere bak.
Hepsi mi var ya?
Aşırı fena bir kalabalık var.
Şizofrenini ben senin. Oksijen!
Ya.
Senin ben o oksijenin var ya.
Kendine uçuyor.
Bu oyunu yapan. Amına. Ben bu oyunu yapan kişiyi sikeyim.
Hayır hayır hayır, yanan zombiler var.
Bu arada arkadaşlar hep moddan yüklediğim için şu an reklam çıkmıyor.
Yapma ya. 10. güne geldiğimizde toplam blok Sayımız neredeyse 200'e ulaşmıştı.
Happy Mod'un değeri.
Ve dediğim gibi ilk önceliğim kalenin etrafından bloklar açıp geri kalanlarla da tarlayı genişletmişti. Tabii şu anlık yemek sorununu tarladan çok zombi etlerinden karşılıyor olsak da hayvanlar için buğday gerekecekti.
Sizin ben onu. Bu videoyu siz edit.
Çünkü şu an tam karşımda iki buğdaya aç hayvan görüyorum.
Bu videoyu keşke başkası editlese Allah aşkına.
Biraz daha yaklaşsak samanla çekeriz. Samanımız var. Tavuk da var orada. Bir 10 bloğa bence onlara ulaşırız. Akşam olana kadar da bir etrafı temizleyelim güzelce yine.
Bu ananı senin.
Açtığımız yerleri en azından.
Ben bu videoyu editlerken ne koyacağım? Burayı yap. Senin ben ananı bacını karını. Ya oğlum. Amına kodum. Ya sinir krizi geçireceğim şimdi ya.
Oo, aa, o ne bastın o yaya? Bana, ben de istiyorum o yaydan. İskelet kardeş bekle.
Ben buna sinir krizi geçiririm.
Geliyorum aşağı geliyorum.
Valla dayak yinimine koyayım ya.
Oha, iki defa üst üste zehirlenmedim.
Amına kodum, niye oradan başlıyorsun o zaman sen?
Oha, bir daha zehirlenmedim ama ben iyice alıştım bu Türkiye'de herhalde şey.
Ya kodumun piçi.
Bak ya abi, yapraktan görmüyorlar dedim ve fantomlar gelmeye başlıyor.
Bak şimdi.
Eyvah. Neyse ki hazırlığımız var abi.
Ya Allah aşkına amına babanı koy.
Güzel bir kill aldık. Gel gel gel, sen de gel Phantom. Abi nereye gittin?
Dın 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 dın.
Güzel.
Bu müzik hocam tam edit.
Oh, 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 shit.
Amına kodumun çocuğu seni.
İş kazası, iş kazası, iş kazası. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak.
Hallediyoruz. Lanet Phantom vurmasaydı ya.
Bak ona şey bakıyor değil mi?
Oo, ben nasıl vuramadım ona? Beyler şuraya gelseniz geçici olarak şuradaki fanımına küçülmeye gittik, küçülmeye gittik abi.
Amına kodumun çocuğu seni.
Siz buraya girin, ben sizle ilgileneceğim. Ya yeter Phantom, sen de.
Dın dın dın.
Patlayan Ende'yi eski haline getirip kazandığım bloklarla koyunlara ulaşmayı deneyeceğim. Hop Cerenimo.
Seni amına kodum.
Oo. Şimdi abi koyunlar nereye kayboldunuz ya? Hani oradaydınız. Bak, eğer orada yoksanız ayıp edersiniz.
Ya nasıl?
Aha buradalar.
Ya 60 kere ölümüm var Allah aşkına ya.
Şuraya bir yol hemen. Koyunlar koyunlar. Buraya buraya buraya. Pişt, pişt, pişt. Ya ulaşamıyorum. Hadi siyah, hadi siyah. Görürsün lan. Ah! Suikast, suikast. Alanıma gel. Abi gelemiyor ki benim alanıma. Oo, çok vuruyor.
Sonunda yaptı.
Oh tamam. Ay onu da boşa harcadım zaten.
5.
Neyse gel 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 gel. Buraya bak.
Hayır bunu
Görmüyorlar beni. Ah, aha aha gördü gördü gördü.
geri tuşuna basınca ileriye doğru gidiyor.
Koyunumuz. İlk hayvanımız. Sana en lüksünden kral dairesi ayırtıyorum abi. Gel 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 gel.
Hayır.
Hayır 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 hayır. Kapa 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 kapa.
Nasıl yapıyorum lan ben bunu?
Buradan da çıkmazsın herhalde ama yine de kapayalım şöyle. Sen burada bekle, ben geliyorum.
Ananı
Lütfen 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 lütfen.
Aha, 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 geliyor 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 geliyor.
Git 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 git.
<gasps> Let's go. İkinci koyunumuz ve sonunda bir çiftlik kuracağız. Abi sonunda otomatikleştiriyorum şu şeyleri.
Geri tuşla nasıl gideyim ben oraya kadar ya?
Şöyle vurmayacağım asla size. Sırada koyunlara bir yer yapmamız lazım ve bunu sanırım yer altında yapacağım. Çünkü geceleri yukarıda çok fazla mob doğduğundan onun risklerini göze alamam.
Hiç nasıl gideceğim ben oraya oradan? Tamam. Uzaylı mıyım abi ben ya?
İlk çimen bloğumuzu koyalım ve yayılmaya başlasın.
Şunu deneyeyim.
Of, şu yeşilliğe bak be.
Bunu.
Tamam biz kazmaya devam edelim.
Bu da bir boka yaramıyor ki.
Çıkır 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 blok kazma sesi.
Bu oyunu burada bitirsem mi lan?
Çıkır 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 çıkır. Hadi bir yeşil çimi de şuraya koyalım ki hızlı büyüsünler. Bunlar biraz yayılmaya başladıktan sonra aynen bu şekilde koyunları da getiririz.
Dönün. İnerken mi yapayım? Ne yapayım Allah aşkına? Bana bunu bir söyler misin? Bak. Aklıma bu gelmedi.
Yavaştan koyunlarımızı getirebiliriz bence. Koyunları getirmek için nasıl bir şey yapabiliriz?
Vallahi gelmedi Allah aşkına.
Tam şuradan şöyle bir delik.
Biri tuzaklı değil mi?
Adamım. Adamım şuraya geçmen lazım. Çok tombişsin ama. Heh, haydi.
Piçe bak ya. Her türlü değişiyor.
Hadi.
Amına kodumun.
Hadi. Hadi başarabilirsin işte bu. Güzel. Gelin abi gelin.
Seni öldürürüm bak.
Siz bunu hak ettiniz. Ve o gri koyun.
Bak.
Koyu gri koyun.
Bak bak bak. Bak gidiyor.
Abi bak çimleri boş boş yemeyin lütfen.
Bak.
Ben bir makas yapayım. <gasps> Dur artık yatak yapabileceğiz. Uyumayı çok tercih edeceğimi sanmıyorum ama.
Bak bak bak. Piçe bak, görüyor musun? Sen bana.
Ve ilk yatağımız siyah yatak. İşte bu.
Nasıl yaptım lan ben onu?
Ah! Hayır, hayır.
Amına kodum.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sempatiko. Öncelikle hepinize hayırlı cumalar diliyorum.
Ya döverim ben bunu. Bu ne?
Eğer beni ilk defa görüyorsan ben çok kıymetli bir insanımdır.
Lan!
Tipimden de anlaşılıyor zaten, değil mi? Bugün sizlere YouTube üzerinde nasıl beğeni kasılır onu göstereceğim. Şimdiden iyi seyirler. Lütfen videoyu beğenir misin?
Bir dakikada
Hayır. Eğer beğenmezsen senin fişini keserim. Kesmezsen adam değilsin. İki farklı son. Adam değilim. Bu şimdiye kadarki gördüğüm en iğrenç ikinci şey. Birincisi büyük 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 babamın karısının yer fıstıkları dostum. Bu gördüğüm en iğrenç şeydi. Hala rüyalarıma girer. Bu şeyi bir daha görmek istemiyorum. Bu yüzden beğeneceğim. Seni uyarmıştım.
Wait, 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 wait.
Amına.
Onu daha yeni almıştım.
Ben bu video edit yapsam mı yapmasam mı?
Videoyu beğenir misin? Çok lazım da. Gerçekten lazımsa beğenirim.
Bir bokuma yaramıyor çünkü ya.
Lazım. Videoyu beğeniyorum. Yeter ki bir daha espri yapma ve toz ol buradan. Selamlar dostlarım, hayırlı cumalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte DS okul müdürü oluyor ve bunu izliyoruz. Gerçekten DS'nin nasıl bir öğrenci olduğunu gördüm.
Buraya ben edit koyarım.
Nasıl okul müdürü olur onu hiç bilmiyorum. Göreceğiz. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bugün DS Orhan saat 8.
Vazgeçtim, koymuyor.
Videoyu beğenin, yorum atın. Hatta arkadaşlar selam gönderin.
Ya bu ne Allah aşkına ya.
İyi seyirler diliyorum. Ben de izleyeceğim.
Taşak mı geçiyorsun sen benimle?
Watcha!
Amına koyayım. Ya tutunamaz mısın? Tutunma tuşu eklemediniz mi bir bu oyuna? Arkadaşlar ben bunun partını falan yaparım. Şu an zaten edit yapacağım 2 saat. Yemin ederim delireceğim. Kafayı yerim. Hadi bay bay.